Şimdi bakın, bir trafik magandası. Sürücü magandalığa soyundu. Arkadaşı da cep telefonunu çıkarıp o magandalığı kayda aldı. Otoyolda makas atarak ilerleyen trafik magandası kaza yaptı. Aracın içindekiler kendi kazalarını çekerken o anlar bir başka sürücünün kamerasına da yansıdı. Makas atarken kaza yaptı, işte o görüntüler.
Gaza bastı, makas attı. Kontrolünü kaybedince yan yola girerken bariyerlere işte böyle çarptı. Trafik magandası İzmit'te yüz yolunda ilerliyordu. Yolcu koltuğunda oturansa o anları kayda alıyordu. Sol şeritte hızlı ilerleyen sürücü önce sağ şeride geçti, ardından tekrar sola. Araçların arasından hızla makas atarken otomobil kontrolden çıktı ve bariyerlere çarptı. Aracın içindekiler kendi kazalarını çekerken o anlar bir başka sürücünün kamerasına da yansıdı.